İstiklal Caddesi'ni kana bulayan, Suriyeli olduğu şüphe götüren, PKK'lı olduğu baya baya şüphe götüren bu kadınla MHP'nin bir ilçe başkanı baya baya 3-4 defa telefonda son dönemde konuşmalar yapmış. Ve MHP ilçe başkanı tuzağa düşürüldüğünü söylüyor, iddia ediyor. <laughs> Düşünsenize bir İYİ Parti ya da CHP'li ya da HDP'nin ilçe başkanı bu kadına konuşsaydı ne olurdu? Fezleke hazırlanmış mıydı meclise? Hazırlanmıştı. Bu arada Cumhurbaşkanımız G20 toplantısı içerisinde kiminle görüştü? Siz söyleyin. Amerika Birleşik Devletleri'yle. Esasında düzgün bir İçişleri Bakanı olsaydı bu bir savaş kaydıydı değil mi? Yani düşünsenize bir ülkeyi resmen ülkenizde terörizmi desteklemekle suçluyorsunuz ve bunu kanıtlamış olsanız, ciddiye alınmış olsanız, ciddiye alınıyor olsanız savaştı bu. Ama böyle bir şey yok. E peki ne var kardeşim? Bu arada Sayın Cumhurbaşkanımız Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanıyla da görüştü. Ne oldu sonuç? Bu konuda konuşmamışlar. Başsağlığı dilemişler. Ama siz bizim ülkemizdekilere terörizm yaptınız, insanların ölümüne sebebiyet verdiniz dememiş Cumhurbaşkanımız. Üstüne üstlük sadece savaş uçakları almak için konuşulduğu anlaşılıyor. Acı olan bir şeyler var, yanlış olan bir şeyler var. Ölen bizim vatandaşlarımız var. Ağlasak ne yazar? Birileri kendilerine oy kazandırmak, para kazandırmak, ünvan kazandırmak için uğraşıyor. Bizler burada gerçeği bulmak için. Sizler burada garibanın ruhuna fatihalar okuyorsunuz. İktidar başka bir şeylerin peşinde gibi gözüküyor. Bir gün bu gerçekler ortaya çıkacak ama bu çok yakın bir zaman gibi gözükmüyor. Umarım önümüzdeki sene başlar. Kolay gelsin.